Label C beş var.
Evet.
Ee, ben açıkçası annemin fikrini burada çok merak ediyorum. Çünkü hani ben alıştım artık bunları görmeye. Bana garip gelmiyor. Ama anne ne düşünüyorsun?
Vallahi çok beğendim.
Aa, gerçekten mi?
Ya. Neden diyeceksin?
Neden?
Çünkü onun tarzı bu zaten. Daha ne giysin adam, takım elbise giyip çıkacak hali yok ya.
Evet. <laughs> Evet.
Şimdi sen onu gösterirsen, bu kostüm onun üstünde de yorumlamam gerekirse böyle yorumlarım.
Evet. Hayır, aslında şöyle stil olarak baktığımızda ki biz onu yapıyoruz.
Güzel.
Ayakkabısına kadar yeşil.
Güzel. Daha ne?
Yani daha nasıl uyum sağlayabilir?
Daha ne?
Doğru, evet.
Vallahi bilmiyorum şimdi bana uymayabilir baktığında ama yani olmuş.
Evet. Ama evet.
Daha ne olacak ya?
Onun stili bu işte.
Ay duysa gözleri yaşarırdı.
Aynen. <laughs> Vallahi öyle.
Vallahi çok iyi ya. Baksana ayakkabılarına falan. Boyu uzun mu?
Enteresan tabii.
Boyu ne sularda?
Değil işte. İşte şey, onu söyleyecektim. Belki bu kadar bol eşofman seçmek yerine bir tık daha hani dar demiyorum ama bir tık daha böyle toparlayıcı bir şey seçse en azından kısa durmaz.
Ama o zaman da böyle durmazdı.
Kısa duruyor. Ama durmasın o zaman.
Vallahi beğendim ben.
Bilmiyorum.
Vallahi beğendim.
Ay şey oldum ya.
Yani yok yok olur ya. Olur, ver bakayım puanını.
Tamam sen sev. Bilmiyorum. Ben yedi vereceğim. Bir şey yapamadım. Kalbime <laughs> vermedim. Yapamayacağım bunu ben.
Yedi mi verdin?
Evet.
Ben e, bu fiziğe, bu kombin ve bu özene, ayakkabılarda dahil olmak üzere sekizi verdim gittim.
Peki, olabilir. Sorun yok.
Geçtik.